Arkadaşlar selamlar, yepyeni bir gün ve yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla, hatta PUBG Mobile tarihinde bir ilkle karşınızdayım dostlar. Çünkü oyun bir çılgınlık yapıp oyunun en büyük UC kampanyasını getirdi, değil mi beyler? Bu zamana kadar bu kadar büyüğü yoktu harbiden.
Evet.
Hani her zaman yatırdığının bir miktar azını sana geri veriyordu. Ama bu kez dostlar bakın ne getirdi abi, gerçekten inanılmaz. Ben şunu gördüğümden beri gerçekten var ya, bak kurduğum iletişimleri kafayı yersiniz. Hepsini birazdan anlatacağım dostlar size. Bakın dostlar, 60 yükleseniz 60 veriyor. 300 yükleseniz 240 veriyor. Ama 240 artı 60 ne yapıyor? 300 yapıyor. 600 yükleseniz 300 veriyor. Ama bunların hepsini buradaki 300'e birlikte topladığında 600 yapıyor. 1500 yüklediğinizde 900 yapıyor. 900 artı 600 1500 yapıyor. 1500 3000 yüklediğinizde 1500 veriyor. Buradakilerle birlikte ne yapıyor? 3000 yapıyor. Yani arkadaşlar ne kadar yüklerseniz o kadar geri veriyor. 12.000 UC'ye kadar böyle. 12.000 UC aldıysanız, yani bu ara alsanız veya bu 24.000 UC'ye dönüşüyor dostlar. Peki bu beni neden mutluluktan havaya uçurdu dostlar? Çünkü bizim hali hazırda aktif iki tane çekilişimiz var. Birisini Fox App'in yapıyor bildiğiniz gibi. Birisini ben. Ben hemen dostlar ses kaydı attım. Fox App'ine dedim ki böyle böyle bir durum var, hemen çekilişi sonuçlandıralım. Kazananların hesaplarına paraları atalım ve videosunu çekelim dedim dostlar. Kazananların hepsine ulaşmak biraz vakit harcadığı için dostlar o yarına kaldı ama birçoğuna ulaştık. Ayrıca benim Instagram'da açıklayacağım, hala site yüzünden açıklanmıyor ama sorun dostlar büyük ihtimalle yarın düzelecektir diye bekliyoruz biz. Bilginiz olsun. Büyük ihtimalle dostlar yani Instagram story'imde onun da sonuçlarını göreceksiniz. Yani Fox App'in çekilişinde yüklediğimiz UC'ler iki katına dönüşecek. Bizim çekilişimizde yüklediğimiz UC'ler de iki katına dönüşecek dostlar. Çok manyak bir etkinlik gerçekten, 90.000 UC'ye kadar da abi ne kadar bu ne kadar duracak? Bir ay değil mi? Bir ay boyunca yüklediğimiz UC çarpı 2 yani demek oluyor.
Bu ayın sonuna kadar. Evet.
Neredeyse. Yani buradan tabii neler verecek bilmiyoruz 12.000 UC'den sonra.
Evet.
Buradan sonrasında dostlar biraz şansa bırakmışlar. Belki buradan sonrasında ilk defa 6.000'i falan görebiliriz. Şuradan 6.000 mi çıkıyor? Evet. Belki herhangi birisinden görebiliriz dostlar ay sonuna kadar. Eğer ki dostlar bu haberden sonra UC yükleyecekseniz kesinlikle aşağıdaki linklerden Fox App'ini incelemeyi unutmayın. Fiyatları kesinlikle bir gözden geçirin alım yapmadan önce. Aşağıdaki linklerden üye olup inceleyebilirsiniz dostlar. Çok önemli bir mesele. Şimdi ben 17.000 zaten hesabımda var dostlar. Benim neden çok UC'ye ihtiyacım var göreceksiniz birazdan. Çünkü çok önemli bir şey bende yok. Şimdi bende 17.000 var. Ben ne kadar iade almak istiyorum? Bakalım 8.000 yüklesem ne kadarını bana iade veriyor? Buraya kadar değil mi mantıken?
6000 yüklersen 6000 veriyor.
8.000 yüklesem 8.000 yüklesem 6.000 daha alıyorum mantıken.
12.000 verirsen 12.000. Evet.
12.000 yüklesem 12.000 daha alıyorum değil mi?
12.
Oha.
Evet abi. Bence ne yapalım biliyor musun?
Yani 17 bende var. 12 daha alacağım. Yuh.
Yani 24 ve 17
Artı 17. Aynen.
Oha çok yapıyor lan.
36 artı 5 41 yapıyor.
<laughs> Oğlum çok yapıyor bu.
41K abi işte oluyor.
Bu çok yapıyor be. Ben sadece 8.000 yükleyeceğim şu an.
Bunu da mesela çünkü sonraki zamanlarda da çok UC'ye ihtiyacımız olacak ya benim. O zaman bence yeterli olacak.
Evet.
Bence çıkartabiliriz. Ne çıkartmaya çalışacağım şey ne arkadaşlar? Göstereceğim şimdi size. Şu anda ID'mi yazdım. Fox App'ine 8100 seçeneğe tıkladım. Bakiyem ile öde dedim. Evet, şu anda dostlar alımı yaptım. Bakalım hızlı düşerse hemen oradan da UC'mizi alalım. Diğeri de abi kalsın. Sonuçta bir aylık süresi var ve 6000 UC bize bir yüklemede ilaç gibi gelecek abi. Onu geleceğe planlayacak olursak. Sonrasındaki paketleri saymıyorum bile. Ve artı beyler ben ne yapıyorum? O şeyleri ben stokluyorum bak. Ben oradan gelen paketleri de harcamayacağım bu arada.
Aa,
Bu gitmiyor değil mi?
Niye gitsin canım?
İyi o zaman.
yo bu kalıyor.
Kalıyor abi.
Zor gün için, anladın mı? Mesela bir gün kart kapanır yine. Ya da ne bileyim işte bir şey olur. Banka arar falan olur filan olur. Zor gün UC'si olarak orada duruyor kardeşim. Herhangi bir şeyde tak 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 buradan <laughs> UC'leri çıkaracağım. Oradan gelen kutuları da dostlar harcamayı düşünmüyorum. Tabii çok ekstrem bir şey. Gider oyun mesela X suite getirir. 100.000 UC'ye ihtiyacımız olur. O zaman bütün varımızla yoğumuzla basacağız. Yapacak bir şey yok. UC gelsin dostlar, bir bekleyelim ve geldi <laughs> buradan, bunu söylerken geldi. Hala like atmadıysanız dostlar birer like atmayı unutmayın. Attığınız like'lar çok önemli bak. Yani geçen gün şey dedim. Bu videoya 15.000 like gelirse ben malım dedim. Abi gelmiş direkt.
Sen bildiğin malsın.
Yani niye böyle ben anlamıyorum. Bak ben normalde şöyle istiyorum beyler. İşte dostlar işte attığınız için teşekkür ederim. Elinize sağlık falan diyorum. Mesela gelmiyor diyelim ki. Ama diyorum gelirse ben malım diyorum, geliyor. Bu ne?
Tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok.
<laughs> Oğlum böyle bir saçma iletişim türü olabilir mi ya? Arkadaşlar biraz daha sağlıklı iletişime geçsek daha iyi değil mi? Tamam, gelirse Luzi maldır. <laughs>
Abi ben ne alaka ya?
Oğlum yani hep ben, yine mi ben mal olayım Luzi?
Deli olsun abi.
Delo'yu sonra oğlum, Delo'yu yedeğe bırakıyorum şu an. Sen mal ol.
Hayda. Tamam.
Tamam, ben olurum, ben olurum.
<laughs> Ben ol. Aradan bir mal çıktı. Dur Samet, gelirse sen mal ol dersek insanlar seni çok sevdiği için atmazlar. <laughs> Sen git. Sen sus. <laughs> Luzi sen malsın.
Ama Luzi gerçekten mal.
Al işte.
Tamam mı Luzi? Gelirse mal mısın?
Hayır.
<laughs> Ya şunu kabul et adam gibi.
Yok abi değilim.
Tamam bak.
Yok abi ya.
Gelmezse mal değilsin oğlum. Bir dakika, iki şansın var. Tamam, 15.000 gelirse ben malım, 20.000 beğeni gelirse sen malsın. Kabul müsün buna?
Biz niye mal olmak için beyin istiyoruz abi?
Ben <laughs> buna kabul müsün?
Tamam.
Bak ben daha az. 15.000 gelirse ben malım, 20.000 gelirse sen malsın.
Tamam abi.
Tamam tamam lan o zaman anasını satayım.
16K gelsin arkadaşlar.
<laughs> Şimdi dostlar ne benim olmayan set 31.000 bu arada. Bence alabiliriz. Aha da bu. Bu çok önemli bir set beyler, biliyorsunuz. Çünkü emojisi çok ütopik ve çok sevilen bir emoji değil mi bu?
Alırız abi.
Aa, bu kask da yok bende değil mi?
Yok o da yok abi.
O gılık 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 sesi kimden geliyor ağzına çaktığım birisinden?
Luzi'den abi ben de duyuyorum çünkü.
Hı. Aa beyler şuraya bakın. <laughs>
31.
Aynen 31 sevdası. Luzi.
Bu nasıl bir 31 tutulması yaşanmış lan orada.
31 dayanışması.
Abi bir şey soracağım. Herhangi bir şey günün ilki iki tane vurabilir miyim 10 UC? Çok epik bir şey yapacağım.
Evet. Aa ben sana kupon aldım bu arada. Sende kupon var he.
Ya oğlum boş ver kuponu. Ha bir dakika, 10 UC buraya. Bir tane daha 10 UC'lik bir yer gösterin bana.
Abi ya şeye. Bak altı. Aa, yok in.
10 lazım. Aha. Bak şimdi ne yaptım. Aa!
He.
Ölürsünüz. <laughs> Aa, orada bir saniyelik de olsa göründü Ahmet o.
Yaram derinden gittin, tutamadım elini.
Bir saniyelik de olsa göründü. Neyse artık beyler, çok lagaluga yapıyoruz ya bu aralar. Zaten yeni güncellemeyi anası satayım.
Biraz gırgır şamata olsun abi.
Aa bir dakika dur dur dur. Benim kuponum kaç var? <laughs> Yine gözüme çarptı oradan kocaman. Zaten yeni güncellemeye şunun şurasında 5 gün kalmış beyler. Biraz kendinize gelin oğlum. Çılgın şeyler yaşayacağız lan o güncellemede. Duydunuz mu lan? <laughs> Ben niye bu kadar
Luzi hayır lan.
Abi.
yükseliyorum şu an?
Hayır lan Luzi. Sana diyor.
Duzi duydun mu lan? Ben bunu dileğimi tutuyorum dostlar.
Duydum abi.
Bize dostlar bu set lazım. Önce kuponları bitirelim çok hızlı. 1, 2, 3.
3 dur 10'la. Geldi.
AUC'den vurdum. Sen bak Luzi bir konuştun kafamı karıştırdın ha.
Baş, başladı gene ya.
1 onlu, 2 onlu, 3 onlu, 4 onlu, 5 onlu. Ananı avradını. <laughs> Tamam, sıkıntı yok. Peki sonraki ilk onluyu buradan geçsiz gönderdik. Bakalım ne olacak dostlar. Ben artık tekli taktiğimi kullanmıyorum beyler. Sıkıldım o taktikten. Sıkıldım kendime.
İşe yarıyordu aslında abi ya.
İşe yarıyordu ama artık sıkıldım beyler. Nereye kadar yani? Eğer bir takipçimin çok önemli buz diyarı ihtiyacını olursa o zaman yaparım. Ama kendi hesabım için artık yapmayacağım yani. Çünkü sıkıldım yani. Benim için önemli olan sıkılmamak. Hadi oğlum. Oo!
Aa.
Ulan ne alakası var şimdi bunun konuyla? Oyun sen mal mısın?
Başladı gene oyun.
Ulan verdiğin şey niye? Lan var olan seti niye veriyorsun Kamil?
Harbiden ne alaka?
Ya arkadaşlar kafayı yersin şimdi, destan şansımız yedi mi bu bizim harbiden? He?
Yemez yemez abi yemez.
Bence yemez ya, gelir.
Yedi bence bu arada.
Yok yok yememiştir bence.
Arkadaşlar bence yedi ama dur bakalım hele. Fullendi dilek tut şu an. Şu anda fullenecek. Evet fullendi abi. Şöyle bir tane geçsiz fullenmesini özel. Vallahi yedi dost. Kaşla göz arasında yedi arkadaşlar. Harbiden kaşla göz arasında yedi. Bak şimdi başımıza neler gelecek dostlar, seyredin.
Aha.
Kurnazca MK47. Ne oldu oğlum?
Abi bir an o değişik bir desen zannettim.
Oğlum sende ping mi var lan gerçek hayatta?
Yok yok.
Luzi. Oo yes bebeğim yes!
Aha bak geldi işte abi.
Nasıl lan?
İstediğimiz mi bu?
Evet.
Yok değil oğlum, sen uyuyor musun?
Yok abi.
Abi bu çocuk harbi
<chuckles>
<laughs> Aa sen harbiden uyuyorsun bu arada.
uyuyor ya.
Ben 24 saattir uyumadığım için böyle abi.
Ulan bu seti nasıl tanımazsın sen? Sen 24 saattir uyumuyor musun şu an?
Abi ben bu seti hiç sevmiyorum. Yok ben bu seti hiç sevmiyorum abi.
Senin ben ağzına tüküreyim. Oğlum seti...
Bu seti hiç sevmiyorum.
Lan seti sevmiyorsun, emojisini bilmiyor musun sen bu setin?
Abi kötü değil mi?
Ne?
Zaten bunun diğeri bizde var abi.
Lan nadir emoji lan bu.
Abi bizde bir tane daha var buna benzer.
Tamam da bu yok.
Buna buna benzemiyor ya.
Bu çocuk mal taklidi mi yapıyor yoksa?
Göreceğiz abi kim mal diye. Arkadaşlar 15K beni. Atın.
Bu kask lazım mı yoksa şuradaki çıkartamadığımız destanslar için buraya mı harcayalım?
Buna.
Bence destansı bence destansılar abi kask
Bunu oyna bunu oyna. Bunu abi bunu oyna bunu oyna.
Buradan neyi
boş ver.
Zaten hiçbirini.
çıkartamadım ki ben?
Sadece başlığı çıkardım. O destansı başlık var ya alttaki.
Hangisi?
Bu alttaki abi.
Allah Allah.
Abi bak şimdi eğer başı çıkardık abi sana sadece gittik.
Sen bunu nereden biliyorsun? Ulan harbiden çıktı lan set. Ulan hiç beklemiyordum ha çıkacağını. Oyunun taktiği sayesinde arkadaşlar.
Bak şimdi şöyle düşünelim abi.
Harbiden yok lan bizde galiba o.
Yok yok abi onlar yok sadece başlığı var.
Destansı kaç oldu? Arkadaşlar 500 destansı için almamız gerekiyor. Anlatabiliyor muyum? 500 destansı için almamız gerekiyor.
Ya başlık sayılmadığı için abi set oyna direkt bence. Bana kalırsa.
Bakıyorum.
Ki başlık çok kötü.
443, 7. Aa, 57 tane kalmış sadece.
57.
Bas bas bas. 3 tane de buradan aldık mı?
3 tane de buradan aldık mı çok iyi.
Destan.
54.
Ama burası vermiyoruz. Öyle bir sorun var şimdi yani.
Sen rahatta kal abi verecek. Rahatta kal. Rahatsın.
Babayı verecek. Burası bu arada harbiden vermiyor. Çünkü geçen gün basmadık mı biz buraya? Bir sebepten dolayı bastık hatırlarsan biz buraya ve vermiyor arkadaşlar burası.
Bastık abi. Evet vermiyor.
Şeyden mi ya? Şey. Algı fullerken galiba değil mi?
He.
Ay maşallah akıyor.
Bu sandık niye böyle bir şey yapıyor peki?
Bak materyal veriyor, destansı vermiyor.
Yani bu sandık düşün. Biz bu sandığa ilk geldiğinde de sonuçta almaya çalıştık. Vermedi. Arada basıyoruz vermedi. Geçen gün yine çok bastık vermedi. Şu an basıyoruz yine vermiyor. Bu sandık ne yapmak istiyor? Ne zannediyor? İçindeki ölüm makinesi falan mı zannediyor bu setleri yani? Niçin vermiyor?
Nereden ya?
Sanki setleri alacağız da kullanacağız da he.
Oğlum bu setleri ver ha oyun. Ver ulan. Ben bu tip sandıkları tanıyorum ya. Bu şey sandığı. Asla vermem sandığı bu. Güzel malzeme kasıyoruz bir yandan. Hadi lan oyun. Ver ulan. Bu ya bu şey bu. Evet, bu özür dilerim ama hani şey geçmek oluyor bu ya. Hani her anladınız siz arkadaşlar onu.
Harbiden öyle abi.
He, şey.
Bunlar bizde bir organ geçiyorlar harbiden. <laughs> Oğlum manyak mısın lan oyun sen? Destansı verip niçin ben de sadece olanı verdin sandığın içerisinde? Kamil oyun. Versen oğlum. Ver ulan.
Ay!
Eyvallah ver ulan dediğimde verdi.
Ay güzel.
Çok iyisin.
Bu kaldı, bu kaldı değil mi? Bu da yok değil mi?
Evet abi.
Bunun olmadığına eminiz.
Yok abi bizde evet.
Tamam bu lazım bir de. Hadi lan oyun. Ver ulan. Ver lan. Arkadaşlar vallahi kullanacağımızdan değil de işte şu 500 destansı muhabbeti olunca maalesef yani mecburen oyuna gelen her destansıyı almak lazım bu hesaba yani mecburen. Buna mecburuz yani şu an. Oyun böyle bir baga soktu yani. Mecburiyet yaptı şu an. Ver ulan.
Hadi lan.
Hadi lan. UC bitiyor lan. UC bitti lan. 4700 kaldı.
Luzi bir şey yap Luzi.
Ne yapayım?
Bize bir şey var harbiden. Zıpla zıpla bir şey yap, yandan gönder. <laughs> Amuda kalk.
Abi çekti bir anda. Aha!
Ya gerçekten 3 tekli bir onlu mu dedi bu çocuk onca taktik istememize rağmen.
Çekti bir anda abi.
Ya üf, bir değişmedi ya.
2 3 <laughs> Tekliden vektör atmasını beğendim.
O full metal atıyor.
Evet, Luzi'nin 3 tekli bir onlusunun onlusu dostlar.
Ya Luzi git uyu ya Allah aşkına.
Uyuyayım mı? Tamam.
Yok gitme gitme gel gel. Şaka yaptım.
<chuckles>
Abi 2 onlu 7 tekli.
Oha!
Wow, UC yükle Samet.
Bu taktik neymiş böyle?
Ucu bitiyor oğlum.
UC yükle basalım.
<laughs> Tamam, ikinci oldu şu an. Oha, ilk defa böyle bir taktik duyuyorum. Oy geldi mi? 7
Bir an ben de delay var
Abi.
tekliden bakıyoruz, geldi mi?
zannettim.
1 2 3 4 5 6 7. Neymiş abicim bu set? Şey mi? Herkes bu ayı setini falan mı istiyor oyunda?
Çok kötü ya.
17.000 UC gelip şu sandığa bastığımızı farkında mısınız yine şu anda? Güncel olarak.
Biz böyle toplam 100K girmiş olabilir miyiz?
Yok. Bir 50'ye yakın bir şey var ama. 40 falan olmalı.
Emin misin abi?
Evet evet.
Ya oyun sen ne yapıyorsun ya? Baksana ne kadar bu kadar parça.
Yani çok mantıksız ya bu sandık. Bu sandığı vermemesi gerçekten inanılmaz abicim. Bir tane destansı kasabildik değil mi oradan?
Evet abi.
Vallahi arkadaşlar inanılmaz. Lan şunları ne güzel attı, hatırlıyor musun? 2 onlu da mı ne? Tak tak dedi attı harbiden ya.
Harbiden çok iyiydi o ya.
Vallahi arkadaşlar bu UC'lerimi onun için harcamayacağım açıkçası. Vermiyor çünkü. Acaba azıcık yüklesem verir mi?
Yok yok abi yok.
<laughs> Azıcık yüklesem verir mi acaba ya?
Yok yok abi çıkalım çıkalım.
12 günü var.
Abi ben sanki bu filmi bir yerde
12 gün sonra tekrar deneriz gibi abi.
12 gün içinde bir fırsat buluruz ya biz bunu deneyecek.
Evet.
Evet evet evet. <laughs> Bu set
Hadi gameplay.
Hemen nasıl şey?
nasılmış? Sete bak.
Abi yok. Bok gibi abi.
Ben bununla oynayacağım.
Emoji, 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 emoji tak.
Emoji koyayım.
Emoji? Emoji'yi bas.
Nereye koyayım?
Abi bozma abi. Abi. Abi kötü çıkar. Abi en kötüsünü koysaydın ya.
Sen mal mısın? <laughs> Niye garip sesler çıkartıyorsun oğlum?
Abi bu ne abi ya?
Seti koydum diye.
Öyle abi.
Yürü go. Gel gel. Coming coming. Oo kara Bellingham. <laughs> Çıktı ortaya.
Dellingham. <chuckles> Yok mu abi ya emojisi, el açma emojisi falan?
Kara ne emojisi?
El açma emojisi falan.
He. <laughs> Ben geçen Jinx'in videosunu attım ya, birisi şey yazmış. Bellingham sevinci yapacak sandım. Bu arada Livik mi oynasak acaba ya?
O Livik sarar bu arada.
Olur abi.
Bence de Livik oy. Arkadaşlar bir an içimden geldi. Biz Livik oynayalım abicim. Bu arada bu fırsatı kesin kaçırmayın dostlar. Bir ay zaten süresi var yani acelesi yok. Ben de bu ay içerisinde bir 3-5 kez daha gerçekten çekiliş yapmaya çalışacağım dostlar. Özellikle açılış çekilişleri. O yüzden takipte de kalın. Aa, popülerlik ödüllerim benim de var lan. Sanki tek sizin mi var? Ben de toplayayım şunları.
Benim yok.
Arkadaşlar bu arada bütün fightları kazandık. Ve bütün ödülleri aldık gördüğünüz gibi. Ne veriyordu buradan arka plan? Ama ve lakin o ünvanı alamayacağız.
Arka plan vermiyor abi ya.
Ha, o başka bir şey mi o verdi?
Şey ya. Aynen abi başka şeyler.
Tamam, sen artık şu isteği kabul etsene Luze.
Ediyorum abi bir dakika.
37 kere attım çünkü. Tamam.
Diyoruz abi.
Evet arkadaşlar biz başlıyoruz, go. Şimdi sevgili dostlar. Oha oğlum, o şey zombi direkt dedim ki adam düşmüş şu AFK'dır.
Aa benim canım niye görünmüyor beyler?
Nasıl abi?
Nasıl yani?
Benim canım görünmüyor. Benim canım var mı şu an sizin ekranınızda?
Var abi.
Evet abi.
Benim canım niye bir?
Öyle abi canım.
Beyler şu önüme rushlayalım. Sanki bombayla birini bayabilirim gibi. Bir dakika önce. Bir dakika. Burada benim baygınım vardı, onu da yürüttüler. Bravo. Arkadaşlar bu can bug'ı ne? Ben canımı nasıl göreceğim oyun? Oyun kafaya mı yedin oyun?
Full abi.
Ha sol üstten görebilirim.
Biz infoyu veririz.
Sol üstten gerçi.
Biz sana söyleriz abi.
Sol üstten görebilirim, doğru. Gördüm.
Sağımızda da var abi.
Evet. Luzi gitti.
Ya bakar mısın şu baga ya? Abi bak geçen oldu, size izlettim ya ekran. Aynı şey yaşandı gene.
Tamam sakin. Oha.
Lan beni nereden gördün sen?
PUBG'ler de geldi.
Lan tipsiz, beni nereden gördün sen? Yakın geçiyor mu?
Niye temizleriz abi. Geçiyor geçiyor direkt atıyor zaten buranın uçağı hızlı.
Aa tipsize bak.
Sağ aldım ben.
Biz uzağız. Ölmemen lazım.
Helal.
Of kertenkeleye bak.
Aha. Ben sanırım üstü düşeceğim. Üstü düştüm, info vereceğim size.
Şurada adam var.
Bir sakin oynayın.
Direkt
Delo gösterme oraya.
Aa soldan var.
Gösteremiyor biliyorsan.
Adamlar var abi. Çok kötü.
Luzi önün var ha senin.
bekliyorum abi.
Ay çatı var önündekinin Luzi. Bravo. Tamam şu an bu bölgede biz varız ama uzaklarda duran olabilir.
İşte uzaktan aldılar beni ya.
Orada birini sen mi baydın Delo?
Gölgeye gel. Evet.
Aa şeyin üstünde abi.
Neyin üstünde lan? Ha anladım.
Uçma yeri var ya, rampa.
Anladım. Baygın.
Çok güzel.
Kamil. Sağdan başka aksisi var. Başka biri var Luzi önümüzde.
Tam nerede abi şu an? Aa.
Ön sağ galiba.
Aldım sesini. Beklesene abi bir tık, oynama sakın. Bende şey vardı şunun üstünde. Onu alayım. Sen çok rahat bir şekilde bulacaksın şimdi. Hazır mısın abi?
Evet. Ha uçacaksın oraya.
Ne ses var?
Helal.
Temiz.
Nice. Arkada bot sesi vardı galiba.
Burada gel.
Gerçek de olabilir ama. Bu vurduklarımızın hakkı varsa Luzi doğup ölümüze...
Sağ Önüm abi önüm.
Gerçek adam mı? Ulan bir baktım adam uçuyor sana doğru. O o o o o o o o o
Abi.
Oluyor abi.
o o o o. Adam geldi.
Deli.
Bot.
Efendim.
Adam mı geldi?
Bot bot.
Şimdi ben 6K yükleyeceğim kardeşim. O 12K alacak.
Tamam.
Ben de 6 yapacağım.
Tamam.
Rahatta kal.
Tamam.
Kertenkele mi maxlayacaksın cidden sen?
Abi şuna bakar mısın bak. Ben bu silahı kullanmam bak.
Sen sıkıntılı bir çocuksun.
Bak. Sen.
Aa, senin vurduğun oraya gitmiş Luzi. Görüyor musun muhabbeti Luzi?
Gördüm abi.
Pustu bir de Luzi orada, görüyor musun?
Neredesin lan?
Neredesin? Johnny. Fena pusuyor Luzi.
Şu kaldırımda da pusuyordur büyük ihtimalle abi.
Ama çok fena pusuyor Luzi o. Luzi o çok deli pusuyor, haberin olsun.
Pusun abi. Neredesin lan?
Luzi kaçmış galiba bu adam. Aha.
Seyfiz abi alanı çiz.
Sus sus sus, gördüm çocuğu, gördüm.
Lan
Gördüm de gidebilseydim.
var mı info?
Önümde. Oğlum ne kadar hareketli bir çocuksun lan sen. Kendine gel lan rakı. Ben canımı görmediğim için her fight'ta tribe giriyorum bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Benim canım hep bir gibi benim. <laughs> Bu nasıl baksa artık?
Bu adam PUBG Mobile her şeyi yaşıyor artık ya.
Harbiden abi beni buluyor ya.
Vallahi her şey sınır ya.
Ih.
Ih mı?
<laughs> Nerede Luzi? <laughs>
Ih ne abi?
Luzi. Info ver Luzi. Aha.
Önüm.
Adam arkadaşına gitti lan ölümcül bir şekilde.
Burada abi.
Onlar bana ilk sıktıklarında beni bayabilmeleri lazımdı. O zaman ne diyorum biliyor musun Delo?
Abi ben izin vermedim.
Ne abi?
Vurursunuz eyvallah ama ölmezsem sıkıntı. Nasıl?
Haydi.
Nasıl laf?
Yani ben evet iyi abi iyi.
<laughs> Oğlum ne derler, beğenmedin mi?
Yo abi güzel ama benim biraz anlamam geç oldu.
<laughs>
Bir de diyor ki adam.
Hani Türkçem yetmiyor şey yetmiyor ya abi.
Türkçesi yetmiyor arkadaşlar atasözlere ve şarkılara.
Bir de ne diyor biliyor musun?
<laughs>
Adam gördüm. Adam gördüm. Abi bot mu abi? Ne abi?
Nerede?
Tipe bak.
Nerede? Yatıyor mu? Ne yapıyor orada?
Abi benim konular sana gözükmüyor. Koşuyor abi manyak gibi.
Gözüküyor oğlum. Nereye koşuyor? Gideyim vurayım ben onu.
Saklanmış abi bu kulübenin içinde bekliyor.
Harbi mi?
Luzi'ye çok güvenme ya.
Şu an bekliyor mu orada?
Kulübenin arkasında. Kulübenin arkasında evet.
Allah Allah. Patlatayım o zaman ben onu, bekle.
Bot abi bot bot.
Gerçek bot.
Evet bot abi.
Tam patlattım. Bombalarım çok iyi ya bu aralar. Öyle böyle gidiyor ki. Sorma.
Bombacı mısın abi?
Bombacı mülayimim ben.
Bombacı mülayim.
Sen bombacı mülayimi nereden biliyorsun?
Bilmiyorum abi. Videolar izlerken bir işte söylüyor.
<laughs>
Ben de orada aklımda kalıyor. Ama bombacı mülayim kim bilmiyorum.
Sendeki bana sor bombacı mülayim kim?
Kim abi bombacı?
Ananı satayım, ne oldu?
Aa gitti. Yamuldu.
Abi 3 kişi önümde yatarak sıktılar. Allah belanızı vermesin. Öldüler abi.
Ve bana da sıkıyorlar. Save mi onlar?
Alan dışı birisi. Değil abi.
O hani 3 kişi önündeydi.
İkilermiş. İkilermiş.
Senin yanlış infona tüküreyim. Ulan o nasıl yanlış info vermek lan, ölümme sebep oldu.
Abi ben
Rüzi?
Abi aklım çıktı, dur aklım çıktı.
Niye aklın çıktı?
Aklına tüküreyim.
Ulan kendi aklını çıkarttın, bana niye yanlış info verdin?
Abi ben 3 gördüm ama.
Adam kaykay sürüyor beni vurduktan sonra. Arkadaşlar dua etsin ki bu seti ben bu videoda aldım. Seti aldığım için şu an moralim bozulmuyor benim. Yarın dediğim gibi hesaplar, sizlerin hesaplarında müthiş bir video olacak dostlar. Ertesi gün içinde ben yine yani yarın Instagram hesabımdan açıklarsam ertesi gün içinde yine müthiş bir açılım videosu olacak. Zaten üstüne güncelleme geliyor. Önümüz bayağı yoğun dostlar, haberiniz olsun. Oğlum adamlar hala loot yapıyor, inanabiliyor musun? Adam loot yapıyor beyler, benim lootuma bakmaya geldi lan adam. Siz gitmişsiniz ama duymuyorsunuz ki beni ağzına çaktıklarımızı. Arkadaşlar kendinize iyi bakın, görüşmek üzere. Bay bay. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Bay bay.